Şöyle önce bir ipek böceklerine merhaba diyelim. Bakın ipek böceklerimiz artık mutasyona uğramaya başladılar. Yani değişme başladılar. Çünkü bunlar sadece dut yaprağı yiyorlar. Dut yaprağının içerisindeki o suyu içiyorlar. 45 gün boyunca bunlar dut yaprağını yiyerek büyüyorlar. Ve ondan sonra ağızlarından böyle bir kusmuk çıkarıyorlar. O ipek oluyor, iplik oluyor. Ve bir koza 1650 metre civarında ip üretiyor. Küçücük bir canlı ve sadece dut yaprağı ile oluyor bunlar.
Başka bir şey yemez mi?
Başka bir şey yemiyorlar. Şimdi bunların bakımı biraz zahmetli ama bunların yaşam döngüsünü izlemek çok keyifli. 45 gün sonra bunlar kozanın içinden çıkıp kelebek olacaklar, uçacaklar, onları göreceksiniz. Bunları evlerinizde bir köşeye loş ışık olacak ve oda sıcaklığı uygun olacak. Yani çok sıcak yerde bunlar yaşayamazlar, çok soğuk yerde de yaşayamazlar. Bunların yaşadığı mevsim Mayıs'la Haziran. İpek böceğinde tabii ki bunu iş olarak düşündüğümüzde bunların bir tanesi 2 gramlık bir koza örüyorlar. Bakın bir tanesi şu anda sarkmış ip gibi gözüküyor ama bunlar şu anda alıştırma yapıyorlar. Ben şimdi dut yaprağını olanları hemen çağırıyorum.
Güneşli bir yer.
Gel bakalım buraya.
Hocam benim bir sürü organik var.
Evet.
Benim de organik.
Şu şekilde kapatalım üstünü.
Yok.
Bunları 4 saatte bir besleyeceğiz. Evet. Getir bakalım. Seninki çok küçük olmuş.
İyi. Hocam.
Evet.
Ben gelemedim.
Şöyle üstünü kapatalım. Evet. Lütfen oturalım. Kim geliyor?
Ben köpek böceğim var.
Buraya seninki buraya koyalım mı?
Benim bir tane büyük var.
Hocam istersen biraz yaklaşırsan öyle çekersen buradaki
Tabii.
Benim minnak yavru.
şeyleri. Evet.
Tek tek geliyorsunuz.
Başka kim vardı?
Ufuk öğretmeni sizi çağıracak. Tek tek geliyorsunuz.
Evet.
Biraz daha alabilir miyim?
Getir bakalım. Evet. Şöyle bakın bunun üstünde şu şekilde besleniyorlar. Bunlar ayrıca çocuklar temizliklerinin yapılması gerekiyor.
Ya.
Bakın bu büyük kartonda bunların tabii ki dışkıları da var.
Hocam bunları
Dışkıları çok değerli. Dışkılarını çiçeklerin altına ya da herhangi bir bitkinin altına koyduğumuz zaman toprağı zenginleştiriyor. Başka almayan var mı?
Aldın sen.
Hocam.
Ben de aldım.
Sen de aldın değil mi? Tamam. Yapmak isteyen olursa buradayız. Tekrar veririz. Fazla yapmak isteyen olana da tekrar ipek böceği vereceğiz. Bunları beslemeyi unutmayın. Her tarafı dut yaprağı dolu. Dut yapraklarını veriyoruz. Sadece dut yaprağı yiyorlar çocuklar. Yalnız bunları koruyabilmek için parfümle yaklaşmıyoruz, deodorantla yaklaşmıyoruz. Özellikle anneleriniz evde yerleri silerken onun kokusundan uzak tutun. Çünkü çok hassas canlılar. Anlaşıldı mı? Teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum.